Efendim başka neler aldınız söyler misiniz bana?
Anne ben de diyor gibi.
Tabii ki.
Üç. Üç. Dört.
Ama isimlerini de söylemeniz lazım sepete atarken. Armut, ekmek, üzüm.
Dört. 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 Dört.
Armut alır mısınız lütfen? Çok güzel armutlarımız. Evet. Oo, elma da mı alıyorsunuz?
Limondan alıyorum.
Hı hı. Başka ne alıyorsunuz?
Bu biber. Bu bir kadın kadın.
Tamam, bunu alalım. Bu bitti artık, bunu alalım.
Ama
Şöyle getirin lütfen. Hı.
bu
Mısır.
üç, üç,
Elma da mı alıyorsunuz?
üç,
Hmm.
üç, üç.
O neydi Zehracığım? Adı neydi bunun? Bunun adı...
Ananas.
Efendim?
Ananas.
Hmm, tamam.
Ay bu bitti.
Oo, bravo bize. Markette hiçbir şey kalmadı. Peki borcumuz ne kadar? Kaç para ödemem gerekiyor?
Bir, iki, beş, beş, ben artık gidiyorum. Evime.
Nereye gidiyorsunuz?
Ben artık evime gidiyorum.
Evime gidiyorum diyor ya. Ya bu kız çok tatlı ya.